Doğru tesettür bu mu? Tesettürün ruhuna aykırı davranış ve görünüm içinde olduğunuz vakit, ihlas, niyet ve samimiyetiniz zarar görür. Allah'ın rızası için mi kapanıyorsunuz? Yoksa baskıdan mı, yoksa daha güzel gözükmek için mi? Ya da daha fazla ilgi çekmek mi? Ya da açıkken yaptığınız şeylerin üstünü örtmek için mi? Yaptığınız şeylerle insanları kandırabilirsiniz ama inandığınız Allah'ı kandıramazsınız haşa. Eğer niyet Allah rızası değilse temsil ettiğiniz makama zarar veriyorsunuz. Bunu iyi bilesiniz. Ya ne için kapandığını bilmiyorsun veya nasıl bir dine inandığını bilmiyorsun. Ya biliyorsun nefsine söz geçiremiyorsun ya da tesettürü menfaatin için kullanıyorsun. Hele ki göz önündeyseniz veya yüksek takipçili hesaplara sahipsen birçok kişiye örnek oluyorsun ve nasıl bir vebale girdiğinin farkında değilsin. Kimse dört dörtlük değil, hepimizin günah ve kusurları var diye yanlışa doğru mu diyelim, iyice mi kendimizi inançlarımızı unutalım? Zaten bu düşünce bizi yozlaştırmadı mı? Daha mı kötü olalım?